Tabii.
Halil Hoca ta gençliğinden beri bu memlekette Farsça öğrendi. Bir sürü lisanı da öyle öğrenirdi. Yalnız tabii onun bir şansı vardı. Balıkesir'de böyle büyük sıkıntılar çeken bir lise talebesiyken hatıratında yazıyor. Allah ve Cumhuriyet Türkiye oraya bir Abdülbaki yollamış. O onun edebiyat hocası. Ona orada divan edebiyatını öğretti. Türk edebiyatı tabii çok kuvvetli. Halil Hoca divan edebiyatını divan şiiri yazacak kadar iyi bilirdi. Ben yazdım şimdi kitabımda. Bize büyük katkısı olmuştur. Yani o yetiştirmiştir onu. Ve tabii İran kültürüne öyle girdi ki Fuzuli'nin Farsça divanını okur. Gençlerin yapamadığı bir şey. Fuzuli bizi birleştirir Farsça ve Türkçe divanıyla.
Doğru.
Bizi birleştirir.
Doğru.
Bunu unutmayın.
Doğru.
Bunun çok okunması lazım. Yani ben Fuzuli arıyorum İran'da. Hep karşıma Hafız Sadi çıkıyor. Eyvallah. Çok güzel ama Fuzuli niye yok? Onu da sübvansiyonla 10 kuruşa satın. Okunması lazım Farsça divanının. O büyük bir lirik şair. Bağlar bizi. Yani bu çok önemli. Türkçesi de çıksın. Çok büyüktür. Türk şiirini, Türk şiirini sade dille yazan, Fars dilinin armonisiyle yazan bir adamdır o. Çok enteresan bir insandır. Ben bunu size söyleyeyim. Lise talebesi bile severek okur Fuzuli'yi bizde.
Elbette ki.
Şimdi böyle bağlar var. Halil Hoca da oradan söylüyor. Hafızası diyor memleketin. Onun edebi hafızası direnç doğru. Yunanlı diyor ki biz eski Yunan'ın torunuyuz. Niye de %20 anlaşabiliyorsun ancak.
Hmm.
Sen eski Yunan kültürünü İngiliz ve Alman mütehassıslar kadar bile bilmiyorsun. İran öyle değil ki biliyor. Sen şimdi İran'dan bir tane öğretmen al Meşhed'den. Ben bunu gördüm. <laughs> Yani Horremşehir'den al, o fakir yerden. Oturmuş herif yüzlerce beytini okuyor. Ferdowsi'nin falan. Sen onu zaman makinesiyle oraya at, devam ederler sohbete kahvehanede, değil mi?
<laughs> Tabii.
Bu olmaz başka yerde. Bu başka millette olmaz. Bu sırf İranlılara mahsus bir haldir. Kimse de olmaz.
Üç tane mesaj söyleyin hocam. Üç mesaj.
Evet.
Bu İran-Türkiye ilişkileri açısından üç tane İlber Ortaylı mesajı izleyiciye.
Şimdi bunlar, birisi bu.
Evet lütfen.
Farsça öğreneceksin. Farsçayı öğrenmek bir spordur. İster mühendis ol, ister hekim. Tarihçiysen, sosyal bilimciysen anşart birincisi.
İkincisi bilesiniz ki bizim hocanın lafı hakikaten o İran hafızası modern dünyada bir direniştir. Başka bir ağacın, başka bir rengin olduğunu gösterir. Üçüncüsü, Türkiye var ise, Türk milleti var ise Orta Doğu'da selamet ve en başta İran için selamet söz konusudur. Bunu söylüyorum size.
Değil mi?
<laughs> Sağ olun.
Çok teşekkür ederim hocam. Ömrünüze bereket.